Merhaba. Bugün tasarımcı Tuba Ergin'in Nişantaşı'ndaki yeni ofisine konuk olacağım. Tuba Ergin markası altında kıyafetler tasarlayan Tuba, içten gülümsemesiyle bana yeni koleksiyonu, modayı ve biraz da şehirdeki kadını anlatacak. Bu sıcak ve modern ofiste bana da kahvemi yudumlamak kalacak. Tuba, yeni ofisindeyiz, Nişantaşı'ndayız. Daha önce Galata'daydın, daha sonra Akkavak'taydın. Şimdi buradasın. Bize biraz buranın hikayesini anlatır mısın?
Evet, tabii ki. Eee, aslında gördüğünüz gibi yeni yerleşmekteyiz hâlâ da. İlk misafirim de siz sayılırsınız.
Evet.
Eee, uzun bir süredir buranın üzerinde çalışıyoruz. Özellikle mekan ortağım Ayşegül Hotiç ile beraber kendisi bütün tasarımını yaptı buranın.
Hı hı.
Eee, Teşvikiye Maçka Caddesi üzerinde çok enerjisi gerçekten çok kuvvetli bir yer. Eee, güzel işler yapmayı hedefliyoruz burada.
Biraz da koleksiyonu anlatır mısın bana?
Tabii, iki bin on altı İlkbahar Yaz koleksiyonu şu anda burada gördüğünüz.
Hı hı.
Aynı zamanda da Yerebatan Sarnıcı'nda defilesini yapmış olduğumuz. Eee, koleksiyonun çıkış noktası, e, Meksika Yucatan bölgesinin doğa güzellikleriydi. Aslında orada bir spa merkezinden esinlendim.
Oraya gittin.
Eee, geçen yaz o bölgedeydim, evet.
Hı hı.
Eee, özellikle renkleri, doğası ve genel olarak verdiği o dinginlik ve huzur hissi beni çok etkiledi ve bunu, e, zannediyorum, e, şehirli her kadının ihtiyacı olan bir şey olduğunu düşündüm ve onun üzerine yeni koleksiyonumu kurguladım.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi, e, komple pastel tonlar, doğal tonlar, e, canlı renkler.
Evet. Beyaz var, bej var, pembe, açık, çok açık pembeler var, değil mi?
Evet, mint tonları, e, işte turkuaz tonları, indigolar.
Evet.
Aslında canlı renkler bile biraz hani güneşte solmuş gibi görünüyorlar.
Hı hı.
E, dediğim gibi oranın doğası ve şeyiyle alakalı olarak yine.
Aslında doğal bir fikri, bir görüntüyü modern kadının üzerinde görmemizi sağlıyor senin koleksiyonun, değil mi?
Hı hı.
Öyle düşünebiliriz.
Genel olarak aslında her koleksiyonumda, e, vurguladığım ve yapmaya çalıştığım bu.
Hı hı.
Fikir ne olursa olsun onu şehirli çalışan kadının gardırobuna sokmak. Etnik bir temada yapsanız, fütüristik bir tema üzerine de gitseniz, önemli olan onu, e, bizim kadar dinamik yaşayan, sabahtan akşama, e, koşturmayla geçen, e, hayatları olan kadınların gardıroplarına sokabilmek.
Hı hı. Hı hı. Tuba Ergin'in bir de başka bir yüzü var. Bunu şile bezinde, bu yeni koleksiyonda şile bezi kullanarak bu yüzünü biraz ön plana çıkardın.
Evet.
Ee, bir de inovatif fikirlerin, davranışların var, ee, çalışmaların var. Bunlardan da biraz bahseder misin?
Tabii. Yani şile bezi aslında, e, bu sezon şile beziydi. Geçen sezon, e, yine Doğu Anadolu'da dokunan Ehram adlı bir kumaşı kullandım.
Hı hı.
E, son dönemde birazcık, e, kendi değerlerimize, e, özellikle de yüz tutmaya, e, yüz tutmuş değerlerimize ya da kaybolmakta olan, e, Kendi el işimize, sanat, sanatımıza sahip çıkmak gibi bir misyon edindim kendime. Birazcık seyahat edince Türkiye'de zaten bunları ister istemez görüyorsunuz. Türk değerlerine sahip çıkan tasarımcıya çok rastlamıyorsunuz maalesef.
Hı hı.
Herkes bir daha batılı olma yönünde gidiyor.
Evet.
Ama batılı olabilmeniz, daha doğrusu dünyalı olabilmeniz için önce kendi değerlerinize sahip çıkmanız lazım. Kendinizi tanımanız gerekiyor. Ancak o zaman uluslararası platformda bir ayrıcalığınız olur ve ayrışabilirsiniz diğer tasarımcılardan.
Hı hı.
Şile bezi yüzde yüz organik bir kumaş biliyorsunuz.
Hı hı.
Tamamen doğal yöntemlerle dokunuyor ve bizim çok eski e, dokuma tekniklerimizden biri.
Evet. Çok da bilindik bir kumaş.
E, ve yetmişli, kesinlikle yetmişli yıllarda da zaten çok büyük e, rakamlarda ihracatı yapılan bir bezken şu anda yine kaybolmaya yüz tutmuş durumda.
Sadece şile bezin çalışmadın bu yıl, aynı zamanda araba lastiklerinden bile bir şeyler ürettin. Onu da anlatsana kısaca.
O aslında tamamen farklı bir şey diyebiliriz.
Hı hı.
Ee, yaklaşık dört senedir ben kendi markamla uğraşıyorum ve e, markaya başladığımdan beri geri dönüşüm üzerine çalışıyorum. Koleksiyonlarımın muhakkak bir parçası, yüzde yüzünü tutamasak da bir parçası e, geri dönüşüme, upcycling'e, inovasyona e, dedike oluyor.
Hı hı.
E, farklı endüstriyel atıkları kullandım. Bunların içerisinde en fazla araba lastikleri yer alıyor.
Nereden aklına geldi? Araba lastiğini herhalde düşünsem aklıma gelir mi bilmiyorum yani.
Ee, endüstriyel atık olması benim çok ilgimi çekiyor.
Hı hı.
O e, sert görüntü, onu daha feminen bir yaklaşımla birleştirdiğin zaman çok enteresan görüntüler çıkıyor ortaya.
Biraz koleksiyonda inceleyelim mi? Ondan önce de konuşalım.
Tabii, tabii ki.
Hadi gel. Tuba, şu ceketi giyebilir miyim? <laughs> Bunu ben giymek istiyorum. Bana anlatsana bu ceketi.
Tabii ki anlatayım. <laughs>
Bedenim oluyor mu?
Bu erkek ceketi formunda. Dolayısıyla böyle omuzların taşması falan.
O zaman zayıf, zayıf bir erkek mi bu? Bunu giyen.
E, zayıf zaten öyle, hani genel görüntü o.
Hı hı.
Omuzların taşması vesairesi aslında senin de tam bedenin, otuz altı beden. Bu e, şile bezi astarlı.
Hı hı.
İki taraflı giyilebilen bir deri ceket.
Hı hı.
Dışı çok ince bir kuzu derisi, lazer kesimli.
Biraz da şu pembe renkli kıyafetlere bakmak istiyorum. Pembe vazgeçilmez rengimiz.
Evet. <clears throat> Bunlar rejenere polyester, yani geri dönüştürülmüş polyester.
Hı hı. Çok değişik bir dokusu var. Hı hı.
Üzerinde kapitone çalışması var. Aynı zamanda yağ yıkama gibi böyle değişik boya e, teknikleri denedik. Bunlar da yine aynı şekilde. Yazın e, deri kullandığımda bu çok ince tuşelere gidiyorum ben.
Hı hı.
Çift taraflı bir kullanımı var bunun da yine. İçi varaklı. E, daha mantar görünümü elde etmeye çalıştık.
Bunu da bakalım bir. Şöyle yani.
Evet. Uzaktan baktığınızda deri ceket değil de sanki mantar bir ceket.
Türkiye'de peki tasarımcı olmak senin için ne ifade ediyor? Yani burada mı olmak isterdin yoksa Paris'te mi olmak isterdin? Orada bir tasarımcı mı olmak isterdin?
Evet, ben aslında yurt dışında yaşadım.
Hı hı. Evet, biliyorum.
E, moda eğitimimi ve daha doğrusu eğitimimi orada aldım. E, ve açıkçası çok farklı. Hani Türkiye'de e, bu işi yapmakla orada yapmak çok farklı.
Nesi farklı?
E, tabii biraz daha gelişmiş toplumlarda e, moda olgusunu yaşamak e, hem daha özgürce yaşamak mümkün, hem daha fazla imkanın e, olabiliyor.
Hı hı.
Türkiye'de biraz daha yerleşmekte olan bir şey bu. Hani Fransa buna e, yüzyıllarını vermiş.
Evet.
E, bizler buna çok daha yeni başlıyoruz. Her ne kadar tekstil endüstrisi bir yere gelmiş olsa da moda için daha çok e, yolumuz var diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, Dolayısıyla kolay değil Türkiye'de bu işi yapmak ama e, ben umutluyum. Aynı zamanda e, ileriye gidebilmesi için elimizden gelen her şeyi de yapıyoruz.
Evet. Tuba, biraz da günümüz kadının moda anlayışından bahsetmek istiyorum seninle. Sokakta kadınlar ne giyiyor?
Sokakta kadınlar aslında İstanbul'da ne giyiyorsa Londra'da da onu giyiyor, Tokyo'da da onu giyiyor. Ee, önemli olan şu anda şehirli kadın.
Hı hı.
Ee, dünyanın neresinde olursa olsun belli bir temposu, belli bir hayat ritmi var.
Hı hı.
Ee, sabahtan biraz önce de konuştuğumuz konuya geri geleceğiz ama e, sabahtan akşama kadar taşınabilir kıyafetleri tercih ediyorlar. İçinde kendini hem rahat hem güvenli hem e, kendinden emin hissedebileceği kıyafetlere hissediyorlar.
Konforlu da hissetmek istiyor kadın artık.
Kesinlikle öyle. Aynı zamanda multifonksiyonellik, yani e, içine giydiğin bir atletle değiştirerek ya da ayakkabını değiştirerek e, gündüz giyiminden gece giyimine taşıyabileceğin parçaları tercih ediyorlar.
Ben sabah araba kullanırken örneğin spor ayakkabılarımla buraya geldim.
Eminim birkaç ayakkabı ta- taşıyorsunuzdur tabii.
Hemen <laughs> dört tane var şu an. Hemen Nişantaşı sokaklarında yürüyeceğim diye hop topukların üzerine çıktım. Birazdan biraz daha alçalacağım. Akşam yine yükseleceğim. Ona göre de giyiniyorum. Aslında dediğin doğru.
Kesinlikle.
Sokakta kadın da aşağı yukarı benim gibi düşünüyordur.
Çok hızlı yaşıyoruz artık.
Tabii.
Yani evlerimiz var, çocuklarımız, iş hayatlarımız, sosyal yaşantımız, hepsine birden yetişebilmek için daha pratik çözümlere ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar bence çok belirleyici unsurlar.
Fonksiyonellik diyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Kullanılabilirlik diyorsun. Şehirli kadın dedin.
Evet.
Hemen dedin sabahtan akşama dedim. Bunlar ne peki? <laughs> Bu lastikler, bu kablolar nedir? Bana anlatır mısın?
Şöyle, biraz önce bahsetmiştim. Koleksiyonlarımın bir kısmını muhakkak inovasyon, geri dönüşüm ve upcycling denilen bir takım felsefelere ve akımlara ayırıyorum.
Hı hı.
Bunlar da onların bir parçası.
Bunlar da o hanımefendiler.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Konuklarımız.
Şu sağda gördüğünüz Ne zaman? İki sezon öncesinin, üç sezon öncesinin e, kapanış kıyafetlerinden bir tanesiydi. Komple e, araba iç lastiğinden yapılma olan, oldukça ağır, oldukça ağır ve tabii ki tamamen şov için yapılmış bir şey.
Ağır duruyor biraz sanki. Taşımak kolay değil gibi, değil mi? Hı hı.
Şovdan da kastım şu, şimdi e, bazen e, fikrinizi net bir şekilde anlatabilmek için biraz daha abartılı öğelere ihtiyaç duyuyorsunuz.
Hı hı.
Tabii ki bunun bu şekilde giyilmesi çok zor ama oradaki geri dönüşüm hikayesini anlatabilmek için böyle bir imaja ihtiyacım vardı.
Buna ihtiyaç var. Evet.
Dolayısıyla her defilede, defile bir şovdur zaten. Hani ana fikrinizi anlatabileceğiniz en büyük platformdur ve orada e, tüketicinizle birebir yüz yüze geldiğiniz için orada çok rahat kendinizi ifade edebilme e, araç gereçlerine sahipsiniz. Bunlar da bizim araç gereçlerimizin ta kendisi.
Onlardan bu nedir peki? Bu kablolar.
O da e, moda ve teknoloji işbirliğine e, atıfta bulunan bir koleksiyonun e, yine kapanış parçalarından bir tanesiydi.
<laughs> Hı hı.
E, gördüğünüz elbise komple telefon kablolarından şişle örülerek yapılmış bir elbise. O da kendisi de <laughs> oldukça ağırdır. Yine dediğim gibi hani fikrimizi, o da defilenin kapanış parçalarından bir tanesiydi.
Bu da defilede.
Her ne kadar fonksiyonellik ve giyilebilirlik üzerinde de dursak bunlar bizim vazgeçilmezlerimiz. Bunlar olmazsa, bunlar olmazsa kendimizi anlatmamız çok zor.
Bunlar illa olacak her koleksiyonda. <laughs>
Evet.
Teşekkür ediyoruz bizi ofisinde ağırladığın için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Yeni koleksiyonda yine görüşeceğiz.
Görüşmek üzere.